Bir kız kayboldu. Onu günlerce aradılar. Ta ki telefonu onları imkansız bir yere götürene kadar. Elif henüz 22 yaşındaydı, ortadan kayboldu. Ailesi çaresizce cevap ararken eski telefonunda ipucu bulma umuduyla geziniyordu. Birden bir harita belirdi. Bilinen son konumu akşam 10.17'de gönderilmişti. Yakınlaştırdılar. Hedef mi? Bir mezarlık. Ama herhangi bir mezar değil. Elif Akyüz, 1965'ten 1987'ye. İsim aynıydı. Mezardaki yüz aynıydı. Yerel halk, mezarın onlarca yıl önce gömülmüş başka bir Elif'e ait olduğunu söylüyor. Peki telefonu onları tam oraya nasıl götürdü? Uygulamada bir hata mıydı? Yoksa zamanın kendisinde mi? Unutmayın, konumlar asla yalan söylemez. Ama zaman bazen döngüseldir.